Sevgili minik dünya kaşiflerim, sınıf radyomuza hoş geldiniz. Bugünkü bölümün adı Kum Kurdu'nun Evinde. Kum Kurdu'nu okumaya devam ediyoruz. Bir gün Zakarina kapılarının önündeki merdivende bir mektup buldu. Küçük bir ağaç kabuğunun üzerine eğri büğrü harflerle yazılmıştı. Zakarina mektubun kendisine geldiğini hemen anladı. Kimden geldiğini de. Elbette kum kurdundandı. "Çabuk gelin" diye bağırdı. "Bana bir mektup var." Mutfak penceresi açıktı. Annesi başını uzatıp baktı. Çok şaşırmış gibiydi. "Ama bugün cumartesi" dedi. "Cumartesileri posta gelmez ki." "Postayla gelmeyen olağanüstü mektuplar var. Bilmiyor musunuz?" dedi Zakarina. Şimdi babası da pencereden bakıyordu. "Görebilir miyim?" dedi. Zakarina ağaç kabuğunu babasına uzattı. Babası kabuğu evirip çevirdi. "Ne yazıyor?" diye sordu annesi. "Şöyle yazıyor" dedi babası. Okur gibi yaptı. "Küvete solucanları kim koyduysa alsın oradan hemen." "Ne? Küvete mi?" dedi annesi. "Yanlış okudun" dedi Zakarina. "Şöyle yazıyor." Ağaç kabuğunu alıp okudu. "Sevgili Zakarina, seni saat 3'te çay ve pastaya bekliyorum. Arkadaşça tırmalaşmalar. Kum kurdu." Annesi kum kurdunun kim olduğunu sordu. Zakarina'nın bir tanıdığıydı. Eşi benzeri olmayan biri. "Öyle mi?" dedi babası. "Nerede oturduğunu biliyor musun?" "Evet biliyorum" dedi Zakarina. Tam saat 3'te oradaydı, kumsalda. Üzerine temiz bir tişört giymişti ve elinde bir demet kara hindiba vardı. Çay davetine giderken bir demet çiçek götürmenin nazik bir davranış olduğunu söylemişti annesi. Zakarina bir süre bekledi. Sonra yeterince nazik ve hoş bir sesle "Hu, hu" dedi. Ama kum kurdundan bir cevap gelmedi. Görünürlerde yoktu. Zakarina birden kum kurdunun evini bilmediğini hatırladı. Öyle ya, onun evine hiç gitmemişti. Nerede oturduğuna dair hiçbir fikri yoktu. Ama buralarda bir yerde olmalı diye düşündü ve aramaya başladı. Kumsal küçüktü, küçük olmasına ama iki tarafından birini seçmeyi gerektirecek kadar da büyüktü. Bir tarafta daha çok taş ve kayalar vardı. Diğer taraftaysa uzun sazlar ve sık ardıç ağaçları. Zakarina, kum kurdunun saz ve ardıç ağaçlarının olduğu tarafta yaşadığına karar verdi. O tarafa yöneldi. Çok geçmeden pençe izlerine rastladı. İzler doğrudan hışırtılı sazlıkların arasına dalıyor, öteki tarafta dikenli dalları yere kadar uzanan bir ardıç ağacına çıkıyordu.
İşte burada diye düşündü Zakarina. Hey diye bağırdı. Ama cevap alamadı. Bir dalı kaldırıp ağacın altına girdi. Evet, doğru yere gelmişti. Kum kurdu burada yaşıyordu. Açıkça görülüyordu bu. Yerde bir yığın beyaz istiridye kabuğu ve tipik pençe sivriltme taşları vardı. Ağacın dallarında yabani çiçeklerden yapılmış taçlar sallanıyordu. En az bir domates salatası kadar da baharat kokuyordu. Ama kum kurdu evde yoktu. Garip dedi Zakarina kendi kendine. Beni çaya davet ettiğini unuttu mu acaba? Ağacın altından çıkıp etrafı gözlemeye başladı. İşte oradaydı kum kurdu. Kumsalın diğer tarafından ışıltılı bir kum fırtınası gibi son sürat geliyordu. Merhaba Zakarina, mektubumu aldın mı? İyi, görüştüğümüze sevindim. Çiçekler bana mı? Teşekkürler diye bağıran kum kurdu ardıç ağacının altında kayboldu. Bu bölümü burada keseceğim çünkü bu bölüm çok uzun. Yarın bu bölümden tam da bu noktadan devam edeceğim. Sizden kum kurdunun resmini bekliyorum. Bakalım kimler bana kum kurdunun hayallerinde canlandırdığı şekliyle resmini gönderecek. Hepinizi çok öpüyorum çocuklar. Hoşça kalın.